Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizinle beraber Critical Ops oynuyoruz. Evet, üç yıl önce bir tane videomuz var Critical Ops diye.
Aynen arkadaşlar.
Ee, aynen.
Ee, çok kötüydü o video. Biz de yenisini çekmeye karar verdik.
<laughs> Aynen ama yine bence yani fena oynamamıştık, güzel oynamıştık.
Aa, Hacker diyorlardı, hacker.
Aynen. Bayağı zaman geçti arkadaşlar, biliyorum. Ee, neyse. Bu aralar daha çok video atmaya çalışacağız. Şimdi.
Aynen. Hadi. Ya, oyun.
Ee, oyun bayağı değişti. Şuradan oynaya tıkladım. Ölüm oyunu yapalım biz sekiz dakikalık. Tamam mı? Olmazsa sonra bir de beş dakikalık silah oyunu yaparız.
Aa şey geldi bizim galeri. Burayı biraz az çok hatırlıyorum ben.
Aynen burayı biliyoruz. Aynen burayı biliyoruz.
Ama en güzeli şeydi ya. Neydi? Bir tane harita vardı.
Aynen evler falan vardı.
Şey alıyorum ben. A K alıyorum.
Abi benim A K'nin skinini hatırladın mı?
Hazırsın.
Sarı bir skinim var.
Evet, çizgili.
Muz diyorum ben ona. Muza benziyor.
Aa dur, bilgisayarın altına şeyim sıkışmış.
Yalnız bu kontroller var ya, hiç iyi değil ya. Neyse.
Aa, A U G oynuyorum ben. Evet, adam var karşımda şu an.
Bana M dört verdi.
Oo, öldüm. Adam direkt beni tekliğiyle aldı kanka.
Abi çok kötü bu ya. Kontroller berbat. Neyse, iki kişi öldürdüm.
Ben de iki kişi öldürdüm aynı anda.
Bir kişi daha öldürdüm. Okey.
Aa, eğilirken nasıl vurdu o beni ya? Evet abi, benim adım şu an şey neydi?
Abi.
November.
Oğlum bu kontrol şeyi çok kötü yerde ya.
Düzeltiyorum onu.
Değiştirmem lazım ben bunu.
Abi sen az önce başlatmasaydın ben değiştiriyordum onu. Hop birini aldım, öldüm.
Harbiden mi? Neyse.
Evet, yedi yedi arkadaşlar. Berk birinci sırada, ben ikinci sıradayım.
Anam. Oğlum nereden sıkıyor bunlar? Abi ben oyunu unutmuşum.
Abi sen nasıl beni duvarın arkasından vuruyorsun kanka?
Kanka adam pro ya.
Ben pompalı oynayayım mı?
Abi oto al oto.
Pompalı geliyor.
Hah, öldürdüm şu şerefsizi sonunda.
Doksan doksan. Aa, yok ben onu. Aa, hop. Oy tek atıyor. Pompalı tek atıyor kanka.
Oğlum. <laughs> Abi bir şeyler yapmayı deneyeceğim.
Hop iki kişi daha.
Şöyle adamı öldürdüm. Okey. Şöyle şurada şurada.
Ben iki kişi öldürdüm. Aa birini öldürdüm öldüm ya.
Of, iki kişi daha öldürdüm.
Beni öldüreni öldürdün değil mi? Ben birini öldürdüm öldüm.
Bir kişi daha öldürdüm.
Versin kanka. Yanındayım yanındayım adamım var.
Bir kişi daha öldürdüm. Oha, üç kişi daldılar. Bana niye M dört veriyor bu ya?
Adam üç tane vurdum. Ölecek inşallah.
Abi ya nereden sıkıyor bu adam ya?
Anasının şeyinden sıkıyor ama.
Lan üç kişinin arasına girdim.
Oha.
Üç kişinin arasına girdim kanka.
Oha, ta yirmi metreden öldürdüm herifi.
Süper B'de olsan olur. Kanka. Şimdi gerçek oynayışıma geçiyorum.
Oha. Yalnız kafa kafaya bir maç, onu söyleyeyim.
Ne güzel, bayağı güzel bir maç.
yirmi, oha adam. Oğlum yeter lan, ben şey alacağım.
Oo kanka ikisinin olduğu mekana. Kanka dördünü de öldürdüm. Baksana sol sağ tarafa.
Oha.
Dördünün olduğu mekana geldim. Aa ama öldüm ya.
Abi ben sniper aldım. Hiç umurumda değil.
Sana bir şey diyeyim mi? Pompalı oyunun en iyi silahı.
Aa kanka ben pompalı skinleri de var. Abi şu adamı. Abi oğlum sniper'la nasıl öldüreceğim? Anam. Abi sniper'la nasıl öldüreyim ya? Şu pompalıyı alacağım. Bunu seviyorum.
Kanka ah be öldüm. Bayağı güzel maç bu arada.
Kanka ben de pompalı aldım.
Birinciliğe oturdum.
Pembe bir tane pompalım var. Şimdi.
Ben şu an birinciliğe oturdum. Oo adam da pompalı oynuyor. Şu an yeniliyoruz.
Abi bu niye ölmüyor ya? Abi sinirim bozuldu şu an harbiden. Şimdi.
Yok be yok boş ver ya. Birinciyiz zaten bu oyun. Sorun yok.
Abi. Şu an var ya berbat oynuyorum. Neyse keleşi aldım. Efsane keleşi. Abi bu adam bak oraya pusulanmış. Sonunda öldürdüm. Oğlum geber lan.
Babam benim e, bu elden sonra şey yapalım.
Oğlum kim sıkıyor bana?
Yani, burada bir tane adam var.
Of.
Kaç olan kazanıyordu kanka bunda?
Kanka bunda bilmiyorum sekiz dakikalık maç diyordu. Herhalde sekiz dakika bitmesi lazım. Dakikaya oynuyoruz şu an. Keleşi aldım valla öldürüyorum adamları ha. Oğlum ölsene lan. Ha öldürdüm bari.
Arda'nın ay, şeyin keleşini alıyorum. Senin keleşini alıyorum. Hayır öldüm. Senin keleşi alayım derken öldüm ya.
Abi. Kanka yenmemiz lazım. kırk altı otuz yedi yeniyorlar.
Ya şunu biz nasıl alıyorduk silahı?
Kanka üstüne geliyordun.
Ha.
Sonra.
Oo ben bir tane kara aldım kanka. Aa kullanamadım ben.
Of duvar arkası öldürdüm herifi la.
Şey, keskin nişancı kullanacağım kanka bir de ben.
Kanka çok zor keskin nişancı boyunda ya.
M dört keskin var. Ben oynuyorum ya. Hepsini döşerim. Korkma. Dolarda adamda. Aa birinci, bir tane aldım.
Geber lan. Şerefsizlik yapma. Heh.
Biri öldürüyor.
Güzel.
Çok güzel çıkıyor orada.
Uf, kafa vuruşu.
Adamın yeri.
Bir daha öldürdüm. Ah, öldüm. Biraz ısınıyorum gibi de tuşları değiştirmem lazım. Böyle olmaz.
Aa! Adam beni çok güzel öldürdü. Bir tane silah var.
Abi niye ölmedi bu herif ya? Abi yeneceğiz gibi duruyor ama önemli olan iyi oynamamız.
Abi!
Neyse şöyle.
Ya illa. Ya ye-, yenemeyiz. Şu an onlar önde.
Aynen. Halen iki dakika var da gerçi. Adamlar biraz daha iyi oynuyorlar bizden.
Oo.
iki x öldürme, okey. Birini daha öldürdüm, okey.
Hop öldüm. Tüh.
Oğlum. Ah. elli beş. Abi yenemeyeceğiz maçı artık.
Çok güzel, çok güzel vuruyor adam ya.
Yenemeyiz bu maçı artık biz.
Aynen. Yani sağlık olsun ya.
Takım arkadaşlarımız herhalde biraz şey. Bizden de beterler ha.
Biz hadi oynamıyoruz kaç gündür.
Yıldır. Oğlum bu niye gebermiyor? Adama sıkıyorum arkadan, gebermiyor.
Onların mekan var.
Bu ne ya?
Üç kişi var orada. Onların mekanına giriyorum ben. Çok güzel bir taktik buldum. Tam onların arkasına çıkıyorum.
Bir kişi daha öldürdüm. Abi. altmış üçe yetmiş sekiz arkadaşlar. Şu an yedi dakika olmuş video.
sekiz dokuz dakika sürüyor işte. İşte bir videomuz.
Abi yuh. Ee, Mobizen.
Evet, çok güzel yeniliyor. <laughs>
Niye sık? Abi sıkmadı ya. Tuşa bastım sıkmadı. Yanlış yere basıyorum durmadan.
Yanımda aldım.
Şöyle kurşun değiştireceğim.
Oh! Çok kötü tek yedim. Canım da zaten var.
Abi yok ya. Bir de hassasiyet çok kötü.
Ay, hassasiyetten çok ölüyor.
Abi bazıları burada iyi oynuyor karşı takımda.
Aa, tekliye öldüm ya. Çok kötü, saçma ölüyorum ben ya.
Şarjör yine de kanka. Evet, mükemmel.
Evet arkadaşlar. Bir şeyler yapmayı deniyoruz ama ölüyoruz durmadan.
Olsun. Kanka ben onların tam arkasındayım şu anda. Bir aldım. İki aldım kanka.
Helal. Yenildik arkadaşlar. Neyse.
Üç aldım. Ö- kaybettim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun yani.
Aynen. Şöyle bir istatistiklere bakalım. Göstereyim arkadaşlar size.
Tamam.
Ee, M V P karşı takımdan olmuş bu arada. Zaten onlar yendiler.
Aynen arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi ben birinci gelmişim de yirmi bir kere ölmüşüm.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, videoyu kapatalım burada. Yine efsane Critical Ops'u çektikten sonra
Aynen. Tabii. Evet.
daha iyi olduk.
Kanalımıza like atmayı da unutmayın bunun devamı için.
O zaman videoyu sen kapat Umut istersen.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.